20133 Ey Ademoğulları ben size şeytana ibadet etmeyin o sizin apaçık bir düşmanınızdır diye emretmedim mi? Yasin 60. Elp Kalpten İman. Ey Ademoğulları ben size şeytana ibadet etmeyin o sizin apaçık bir düşmanınızdır diye emretmedim mi? Yasin 60. Ey Ademoğulları ben size şeytana ibadet etmeyin o sizin apaçık bir düşmanınızdır diye emretmedim mi? Yasin 60, Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimesinde, Ey Adem oğulları, ben size şeytana ibadet etmeyin o sizin apaçık bir düşmanınızdır diye emretmedim mi? Yasin 60, evet ettin Rabbimiz, gönderdiğin her elçin şeytanın bizim düşmanımız olduğunu bize haber verdiler. İnananlar inandı, şeytanı düşman bildi, İnanmayan onun sinsice hazırladığı çeşitli tuzaklarına düştüler, bilmeden ona ibadet yaptılar, yapmaya devam ediyorlar, hem kendilerini hem kendilerini sevenleri üzüyorlar, kahrediyorlar. Şeytan onlara alkolü, esrarı, eroini, kumarı ve zinayı süslü gösteriyor, onları esir alarak kendine bağlıyor, kendine ibadet yaptırıyor. Çünkü bir kişi Hazreti Allah'ın emrini bırakıp, Allah'ın düşmanı olan şeytanın emrine girer. Onun dediğini yaparsa şeytana ibadet yapıyor demektir. Bu durumda yaşayan ve ahirete böyle giden bir kimse cehennemi hak ettiği zaman yukarıda geçen Hazreti Allah'ın ilahi hitabını işitecektir. Ey bilmeden şeytanın emrine girip ona ibadet yapanlar, bir an evvel tevbe edin, Hazreti Allah'a kulluk yapın, hem dünyanızı güzel yaşayın hem de ahiretinizi kazanın. Hazreti Allah'ın düşmanına uyanalar bu dünyada rezil bir hayat sürüyorlar görüyoruz. Ahirette ise akibetlerinin ateş olduğunu sahibimiz haber veriyor. Ateş olan şeytanın peşine gidenin hedefi ateşten başkası olur mu? Hazreti Allah, C.C., cümlemizi zatına kulluk yapmayı dünya ve ahirette onun yüce sevgisini kazanan kullardan olmamızı nasip etsin inşallah, amin. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.